Kısa aradan çıktık, şimdi Baalbek'e gidiyoruz. Bu kesme taş Baalbek'teki Jüpiter Tapınağı'nın aslında podyumu olarak düşünülmüş. Ancak tamamlanamamış ve o kesme taş halinde kalmış ama o bile yıllarca aynı yerde kaldıktan sonra başlı başına bir tarih olmuş. Dünyanın en büyük kesme taşı aynı zamanda bin ton ağırlığında ve yirmi iki metre uzunluğunda. Baalbek'in içinde üç tane tapınak var. Venüs, Jüpiter ve Bakus. Bakus şarap tanrısı. Büyük bir bölümü korunmuş. Burası da Jüpiter Tapınağı. E, bu sütunlar da yirmi bir metre uzunluğunda ama üç parça halinde. Ki e, Roma döneminde de öyle bir inanç var. Üçle, yani üçleme e, bu mükemmellik anlamına da geliyor. O yüzden hepsi üç parça olarak yapılmış. Baküs Tapınağı hiç bozulmamış olandı. Bu kadarını tahmin etmiyordum. İnanılmaz. Hiçbir şey olmamış neredeyse. Wow. Buranın toprağı çok sert. O yüzden depremler hiç zarar vermemiş bu tapınağa. E, dünya üstündeki e, en iyi korunan Roma zamanından kalma tapınaklarından biri bu. Müthiş Baalbek gezisini tamamladık. En çok buradan etkilendim diyebilirim. Anjar kasabasına gidiyoruz. Baalbek'ten yarım saatte geldik Anjar'a. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Oradan da antik kente gideceğiz artık. Anjar da Arapçada aynı su anlamına geliyor. Jar da suyun dağıtıldığı yer. Emeviler zamanında, hatta Roma zamanında da var. Su bütün Lübnan'a buradan dağıtılıyormuş. Bunun patlıcan salatasını çok sevdim. Humus. Bu da acı ezme. Şunu, bunu ilk defa gördüm. Cevizli bu da. Bu da haydari. Ha, sarımsak, nane, bir de labne peyniri. Mezeler yine müthişti. Ama kebap, kebaba ayrı bir sayfa açmak lazım. Müthiş ya. Bu kadar lezzetli kıymayı bir de eti ben bir Urfa'da yedim, bir de Bitlis'te yedim, bir de burada yedim. Müthiş. Şimdi buradan çıkacağız, e, antik kente gideceğiz. Emevi halifesi burayı sekizinci yüzyılda yaptırıyor. Şöyle de bir özelliği var. Sahilde olmayan ama çok önemli bir ticaret merkezi olan bir şehir burası. Ve burası e, Lübnan'daki tek Emevi şehri. Anjar bir de Suriye'ye çok yakın. Hatta e, şu tepelerin hemen arkası Suriye. Tam sınırdayız.
Hadi Artu. Zedelkıher restorana geldik. Saat on bir ama daha burası için bile erken diyorlar. Ee, bir saate esas eğlence başlayacakmış. Ya humus burada her şeye gidiyor. En güzel de bu içli köfteye gidiyor. Çok güzel oluyor ikisi. Ha fes mi bu? Göremiyorum ki. Ha. Şöyle yapayım ha. Lütfücüğüm. <laughs> Helloğullarına ölüm. <laughs> Yaşasın Seferoğulları. <laughs> Bugün son tam günümüzde artık. Ee, kısa arada başladık güne.
O soğuk havanın içerisinde biz de şarapların mahzenlerini gördük.
Baalbek'te üç tane tapınak var. Venüs, Jüpiter ve Baküs tapınakları.
Baalbek'teki Jüpiter Tapınağı'nda şu an sadece altı tane sütun kalmış. Aslında on dört sütunluymuş. Geriye kalan sekiz tane sütun ise İstanbul'daki Ayasofya'nın inşasında kullanılmış.
Baküs tapınağını görene kadar beklemek gerekiyormuş. Neredeyse aynı kalmış.
Ancar kasabası Ermenilerin ağırlıkta olduğu bir kasabaymış.
Klasik Lübnan tavernası.
İnsanlar yemek yerken bir yandan da nargile içiyorlar. Duman altı olsa da yine de çok keyifliydi.
Şimdi artık yarın az bir zamanımız var.
Artık İstanbul'a geri döneceğiz.
Son güne önce Ruşe'de başlıyoruz. Kaya anlamına geliyor. Adı da zaten şu kayadan. Güvercin Kaya deniyor bu kayaya da. Onun da hikayesi şuymuş. E, güvercinler sadece iki renk görüyor. Siyah ve beyaz. Yukarıdan gelirken işte taşları siyah, denizi beyaz olarak hedefleyip buraya gelirlermiş. Adı buradan. Ruşe aynı zamanda buranın da en lüks, en pahalı semtlerinden biri bu sahil tarafındaki. Şimdi Beydettin Sarayı'na gidiyoruz. Bu saray bin sekiz yüzlü yılların ortasında tamamlanıyor ve Beşir Çehap yaptırıyor. Şu anda da günümüzde de şimdiki Lübnan Cumhurbaşkanı yazlık olarak kullanıyor burayı.
İçerisinde aynı zamanda etnografik ve arkeolojik eserlerin bulunduğu bir kat da var. Oralar gerçekten etkileyici. Ha, bu saray günün bonusu oldu ama artık gezi de bitti. Şimdi buradan eşyalar da yanımızda artık dönüş yoluna gidiyoruz.